Mutlu olmak için ne yapmam lazım?
Hayır ben mutlu.
Söyle. Yorumcu cesur olmalı, tamam mı? Eğer sen gel, bizi İnönü'de yen Fenerbahçe'de, ben burada Fenerbahçe formasıyla otururum. Ben burada Fenerbahçe formasıyla otururum. Zar zor da olsa, ölsem de otururum. Ölsem de otururum.
İsterseniz üç hafta öncesine bir kez daha dönelim. Adnan Aybaba canlı yayında Verkaç'ta milyonlar önünde nasıl söz vermiş hep birlikte izleyelim.
Ben sana söyleyeyim, ben de sana başka bir şey söyleyeyim. Ben dedim ki sana mayo giy, ben de mayo giymem. Giyer çıkartırım. Ama ben sana başka söyleyeyim. Eğer sen gel, bizi İnönü'de yen Fenerbahçe'de, ben burada Fenerbahçe formasıyla otururum. Zar zor da olsa, ölsem de otururum. Bu da farklı bir şey. Ben sana bunu söyleyeyim. Ben cesurum çünkü.
Bir dakika, şimdi ne diyorsunuz?
İddiaya mı girmek istiyorsun?
Ben cesurum. İddia, iddiaya girmek istemiyorum ben seninle.
İddiaya mı girmek istiyorsun?
Bak ne diyorum.
Ha ne istiyorsunuz?
Ben senin cesur olmanı istiyorum. Yorumcuyu, cesur yorumcuyu severim.
Ya kardeşim Kezman gelip şöyle aşırtma
Sen cesursun değil mi?
Ama bak şimdi.
gol atmadı mı?
Bak sen cesursun.
Allah Allah, ben sana şu...
Sen cesursun abicim.
Fenerbahçe bak.
Ben de diyorum ki bu Fenerbahçe, bu Fenerbahçe Beşiktaş yenecek ki sen bu istatistikleri falan geçeceksin hocam.
Adnancığım, Adnancığım bak sevgili sevgili Aybaba ben sana diyorum. Ben sana diyorum bak şimdi ben e, Fenerbahçe'nin daha şurada üç gün oldu.
Tamam mı? Ben de sana söyleyeyim.
Kezman'ın aşırtma golüyle yenmişti, şampiyon olmuşluğu da var geçen sene.
Sen çok merak. Fark etmez.
Ben onu sana söylemeye çalışıyorum. Yenilirsin, yenilirsin. İstiyorsan hani bir espri olsun ama böyle bir formasına filan iddiaya girilebilir.
Ben takıma güveniyorum abi.
Ama öyle seviyesiz iddia, tamam onlar güzel şeyler.
Tabii sen de Beşiktaş forması giy gel otur burada. Hayır biz seviyesizlik demiyoruz sana.
Biz hayır seviyesiz iddialara girmem ama forma iddiası güzel bir iddiadır.
Bak. Formaya sen de Beşiktaş formasını giyersin.
Tamam yakışır, evet tamam giyerim.
Ben de Fenerbahçe forması giyiyorum ama.
Teoman, sevgili Teoman bir daha alabilir.
Bir kez daha izleyelim iddiayı.
Ben sana söyleyeyim, ben de sana başka bir şey söyleyeyim. Ben dedim ki sana mayo giy, ben de mayo giymem. Giyer çıkartırım. Ama ben sana başka söyleyeyim. Eğer sen gel, bizi İnönü'de yen Fenerbahçe'de, ben burada Fenerbahçe formasıyla otururum. Zar zor da olsa, ölsem de otururum. Bu da farklı bir şey. Ben sana bunu söyleyeyim. Ben cesurum çünkü.
Bir dakika, şimdi ne diyorsunuz?
İddiaya mı girmek istiyorsun?
Ben cesurum. İddia, iddiaya girmek istemiyorum ben seninle.
İddiaya mı girmek istiyorsun?
Bak ne diyorum.
Ha ne istiyorsunuz?
Ben senin cesur olmanı istiyorum. Yorumcuyu, cesur yorumcuyu severim.
Ya kardeşim Kezman gelip şöyle aşırtma
Sen cesursun değil mi?
Ama bak şimdi.
gol atmadı mı?
Bak sen cesursun.
Allah Allah ben sana şu...
Sen cesursun abicim.
Fenerbahçe bak.
Ben de diyorum ki bu Fenerbahçe, bu Fenerbahçe Beşiktaş yenecek ki sen bu istatistikleri falan geçeceksin hocam.
Adnancığım, Adnancığım bak sevgili sevgili Aybaba ben sana diyorum. Ben sana diyorum bak şimdi ben e, Fenerbahçe'nin daha şurada üç gün oldu.
Tamam mı? Ben de sana söyleyeyim.
Kezman'ın aşırtma golüyle yenmişti, şampiyon olmuşluğu da var geçen sene.
Sen çok merak. Fark etmez.
Ben onu sana söylemeye çalışıyorum. Yenilirsin, yenilirsin. İstiyorsan hani bir espri olsun ama böyle bir formasına filan iddiaya girilebilir.
Ben takıma güveniyorum abi.
Ama öyle seviyesiz iddia, tamam onlar güzel şeyler.
Tabii sen de Beşiktaş forması giy gel otur burada. Hayır biz seviyesizlik demiyoruz sana.
Biz hayır seviyesiz iddialara girmem ama forma iddiası güzel bir iddiadır.
Bak. Formaya sen de Beşiktaş formasını giyersin.
Tamam yakışır, evet tamam giyerim.
Ben de Fenerbahçe forması giyiyorum ama.
Teoman, sevgili Teoman bir daha alabilir.
Bir kez daha izleyelim iddiayı.
Ben sana söyleyeyim, ben de sana başka bir şey söyleyeyim. Ben dedim ki sana mayo giy, ben de mayo giymem. Giyer çıkartırım. Ama ben sana başka söyleyeyim. Eğer sen gel, bizi İnönü'de yen Fenerbahçe'de, ben burada Fenerbahçe formasıyla otururum. Zar zor da olsa, ölsem de otururum. Bu da farklı bir şey. Ben sana bunu söyleyeyim. Ben cesurum çünkü.
Bir dakika, şimdi ne diyorsunuz?
İddiaya mı girmek istiyorsun?
Ben cesurum. İddia, iddiaya girmek istemiyorum ben seninle.
İddiaya mı girmek istiyorsun?
Bak ne diyorum.
Ha ne istiyorsunuz?
Ben senin cesur olmanı istiyorum. Yorumcuyu, cesur yorumcuyu severim.
Ya kardeşim Kezman gelip şöyle aşırtma
Sen cesursun değil mi?
Ama bak şimdi.
gol atmadı mı?
Bak sen cesursun.
Allah Allah ben sana şu...
Sen cesursun abicim.
Fenerbahçe bak.
Ben de diyorum ki bu Fenerbahçe, bu Fenerbahçe Beşiktaş yenecek ki sen bu istatistikleri falan geçeceksin hocam.
Adnancığım, Adnancığım bak sevgili sevgili Aybaba ben sana diyorum. Ben sana diyorum bak şimdi ben e, Fenerbahçe'nin daha şurada üç gün oldu.
Tamam mı? Ben de sana söyleyeyim.
Kezman'ın aşırtma golüyle yenmişti, şampiyon olmuşluğu da var geçen sene.
Sen çok merak. Fark etmez.
Ben onu sana söylemeye çalışıyorum. Yenilirsin, yenilirsin. İstiyorsan hani bir espri olsun ama böyle bir formasına filan iddiaya girilebilir.
Ben takıma güveniyorum abi.
Ama öyle seviyesiz iddia, tamam onlar güzel şeyler.
Tabii sen de Beşiktaş forması giy gel otur burada. Hayır biz seviyesizlik demiyoruz sana.
Biz hayır seviyesiz iddialara girmem ama forma iddiası güzel bir iddiadır.
Bak. Formaya sen de Beşiktaş formasını giyersin.
Tamam yakışır, evet tamam giyerim.
Ben de Fenerbahçe